Forex piyasasında kolay kazanç vaatleriyle öne çıkan ancak gerçekte yatırımcıları yanıltma amacı güden birçok yapı bulunuyor. Bu yapılardan biri de Joymarkets ya da bilinen adıyla JoyFX'tir. Hakkında çok sayıda şikayet bulunan bu platform, kullanıcıların paralarını ele geçirmek için organize bir sistem kurmuş durumdadır. Resmi web sitesi üzerinden hizmet sunduğunu iddia etse de lisanssız ve güvenilirlikten uzak olduğu açıktır. Platform, yatırımcılara garantili kazanç gibi finans dünyasında yasal olmayan vaatlerde bulunmakta ve başlangıçta küçük miktarlarda sahte kazançlar göstererek güven sağlamaktadır. Ardından daha yüksek yatırım talepleriyle kullanıcılar bilinçli olarak zarar ettirilmektedir. Özellikle altın ve doğal gaz işlemlerinde piyasa dışında sahte kotasyonlar gösterildiği ve hesapların kasıtlı olarak batırıldığı şikayetlerde sıkça dile getirilmektedir. Para çekme aşamasında ise kullanıcılar ciddi engellerle karşılaşmaktadır. Yatırımcılar kazançlarını veya ana paralarını çekmek istediklerinde lot çevirme şartı, yazılımsal hata, sigortalı hesap gibi bahanelerle talepler reddedilmektedir. Hatta bazı kullanıcıların hesap erişimlerinin engellendiği ve iletişim kanallarının tamamen kapatıldığı belirtilmektedir. JoyFX'in daha önce farklı isimlerle piyasada bulunduğu ve yasal takipten kaçmak için sürekli isim değiştirdiği de gelen şikayetler arasındadır. Ayrıca para yatırmayan veya taleplerini sorgulayan kişilere karşı tehdit ve hakaret içeren söylemler kullanıldığı da ifade edilmektedir. Bu tür girişimler yatırımcıların hem finansal hem de hukuki açıdan ciddi mağduriyet yaşamasına yol açmaktadır. Yatırımlarınızı geri almak ya da haklarınızı aramak bu süreçte oldukça zordur. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak doğru adımları atmanız açısından büyük önem taşır.